And even the Trinity care. But I tell a bitch I'm area, to bury a face of my genital area. The original Richard Ramirez, Christian Rivera. My lyrics never sit well, so they wanna give me the chair. Like a paraplegic and it's scary, call it Harry Carry. Cause every time a nigga Harry Carry, I marry a motherfucker.
Karakterimi 3 emoji ile anlatırsam birisi gözlüklü emoji. <laughs> Biri bu olsun. Bir de böyle gözleri yıldızlı olan bir tane var ya, <laughs> o olabilir.
Kesinlikle ateş, alev alev. İkincisi gülen şeytan. Üçüncüsü de dua. <laughs>
Bir tanesi o normal gözlük takan adam. Normal gözlüklü. Sonra beyaz kalp ki o Esra'mız. Bir de ondan sonra güneş gözlüğü takan adam var. Yani gözlüklü adamdan bir kadın yüzünden bambaşka adama dönüşen bir adamın hikayesidir. Emojilerimiz bunlar.
Hikayede bizi neler beklemiyor ki? Ben de çok merakla bekliyorum. Çünkü biraz farklı bir hikaye. Birbirini önceden tanıyan, buluşmuş ve sonra ayrılmış bir çiftin tekrar birbirini kazanmasını ve intikam almasını izleyeceğiz. Bu arada çok geniş ve çok eğlenceli bir kast var. Abiler ayrı, aile ayrı, onların hikayeleri ayrı. O yüzden ben de neler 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 yaşayacağımızı çok merakla bekliyorum ama kesinlikle çok sürprizli ve bir sürü çıkacak hikayemiz olur bu dizide.
Aşk göreceksiniz. Yeniden başlangıçlar göreceksiniz. Ya da bilemiyorum artık belki de. Yeni başlangıçlar da olabilir. <laughs>